Şimdi kliniğine bakalım. Klinikte bize klavikulanın kırıkları gelir. E, kırık olarak geldiğinde de zedelenen siniri soracak. Bakalım neymiş? En sık lateral bir bölü üçten kırıldığını unutmayalım. Burada yanıp sönen sinirin adı nervus supraclavicularis. Medial ya da orta bir bölü üç kırıklarında nervus suprascapularis zedelenir. Bak bunu nasıl hatırlayacağız biliyor musunuz? Şimdi bak bu kişinin skapulası bu şekilde durmuyor mu? Hatta buraya böyle humerus başı gelmiyor mu? E o zaman bak skapula nerede kaldı? Mediale ve orta bir bölü üçe denk gelmedi mi? O zaman burada zedelenen sinir nervus suprascapularis. Şimdi collum chirurgicum kırığında neler zedeleniyor? Collum'dan itibaren çekersek onu kenara, altından neler geçiyormuş? Arteria, ner, nervus axillaris, arteria circumflexa humeri posterior. Bak bu ven her yerden geçiyor, tamam mı? Arter olan her yerde onun veni de vardır. Grafide de bu şekilde görüyoruz collum chirurgicum kırığını. Demek ki ne zedeleniyormuş? Nervus axillaris. Korpus kırığında ne oluyor? Bak bu soruldu. O zaman şimdi bu gelebilir. Korpus kırığında ne olur? Bakın arkadaşlar, nervus radialis, arteria profunda brachii zedelenebilir. E, suprakondiler kırık da gelebilir. Kondili biz şöyle alalım kenara. Suprakondiler kırıkta neler zedeleniyor? Bunlar da sorulabilir. Nervus medianus, arteria brachialis. Bakın suprakondiler kırık bu şekilde. Şimdi X-ray'de dirsekte böyle çentikli görüyorsak kim bu? Ulna, bu da radius değil mi? E buralarda sorun yok. Bak humerus'un değil mi? Altını gösteriyor. Suprakondiler kırık. Zedelenen kimmiş? Median sinir ve brachial arter. Meşhur nervus ulnaris'imizi gördük. Şimdi bakın bunların sinirleri aklımızda tutmak için e, kısa bir şey var burada. Bir isim var. Nedir o? İngilizce kol, arm. Bak kim bu? Arm, aksiller, radial ve median sinir. Tamam mı? Klinik korelasyon kutusunda da bunların klinik bulgularını vermek istedim. Çünkü artık sinirleri defalarca söyledik. Collum chirurgicum kırığında nervus axillaris zedelenirse inerve olmayan deltoid lifleri atrofiye gider ve apolet belirtisi ortaya çıkar. Corpus humeri zedelendiğinde nervus axillaris lezyonuna bağlı ön kol el ekstansiyonu olmaz. Çünkü kolda arkanın efendisi radialistir ve ekstansörlerin efendisidir. Kolunu uzat yere paralel, ekstansiyon yaptır eline, elin kalkıyor değil mi? Ama nervus radialis hasarı olursa düşük el olur. Suprakondiler kırıkta median sinirin zedelenmesi nedeniyle ebe eli olurken epicondylus medialis kırığında ulnar sinirin zedelenmesiyle pençe el olur. Şu ikisi hakkında yorum yapmak istemiyorum. Bu isimleri kim vermiş ama bu isimleri çok güzel yerine oturtacağız kaslar konusunda. Epicondylis lateralis ön yüzde, şimdi bak şunu söylemek istiyorum ben.
Bak şuradan gidelim, tamam mı? Şurada kemiği birleştirdik. Şimdi şu radyal siniri alıyorum buraya. Şöyle geldi mi? Geldi. Bu sonra öne dolanır ve epikondylus lateralis'in önünden geçer. Bu yüzden lateral epikondil ön yüz kırıklarında nervus radialis zedelenir. Ayrıca uzun süreli uygunsuz koltuk değneği kullanımında bak koltuk altında kim var? Nervus axillaris zedelenir. Golfçi dirseği nedir? Golfçüler topa vururlar, güçlü fleksiyon yapmak zorundadırlar. Bu yüzden medial epikondilit olur. Çünkü fleksör tendonlar medialden başlıyordu. Lateraller nereden başlıyordu? Pardon, ekstansörler lateral epikondilden başlıyordu. Tenisçi dirseğinde biz bu hep forehand aklımıza geliyor ama backhand'i aklımızda tutarsak ağrılı ekstansiyondan bu ekstansör kas tendonlarının tutunduğu lateral epikondilit olabileceğini çıkarabiliriz. Hadi gidiyoruz radiusa. Şimdi peki bunların lezyonu olursa ne olur onu bir konuşalım. Üçün lezyonunda ne olur? Arkadaşlar üç motor artı parasempatik tek kraniyal sinirdir. Motor lifleri gözün ekstra oküler kaslarına gider. Hangileri hariç? dördün inerve ettiği obliquus superior ve altının inerve ettiği rectus lateralis hariçtir. Parasempatik lifleri nereye gider demeden önce motorlar sırf buraya mı gidiyor? Hayır, levator palpebra superior'a da gidiyor. Parasempatikler nereye gidiyor? Musculus ciliaris ve musculus sphincter pupilla'ya gidiyor. Şimdi bunda lezyon var. Lezyon varsa bak motor gitti. Motor gidince ne oldu arkadaşlar? Üçün çalıştırdığı ekstra okülerleri tek tek söylemeye gerek yok. Onlar gidince diğerlerinin çalıştırdıkları sağlam değil mi? Bu ne yapıyor? Aşağı dışa baktırıyor. Bu ne yapıyor? Dışa baktırıyor. Genel olarak dışa bakış baskını oldu mu? Oldu. O zaman bak göz laterale kaydı. Yani eksternal strabismus oluştu. Başka kimi inerve ediyor demiştik biz? Levator palpebra superior'u inerve ediyor demiştik. Göz kapağı da düştü mü? Pitoz oldu mu? Oldu. Peki parasempatikleri gitti, ne oldu? Musculus ciliaris'i inerve ediyor dedik mi? Musculus ciliaris ne arkadaşlar? Şöyle lens düşün, tamam mı? Lensin içine kadar böyle liflerini uzatan bir kas. Bu kasılınca ne oluyor biliyor musun? Lensin bombeliği artıyor. E lensin bombeliği artınca ne olur? Şu karşıdan gelen, cisimden gelen ışık retinaya daha rahat düşer. Yani akomodasyonu sağlıyor. Akomodasyon gitti. Musculus ciliaris gitti. Başka sfinkter pupillaya gidiyor demiştik. Pupil kasılamıyor. Ne oluyor o zaman? Parasempatik gidince sempatik baskınlıkla midriyazis oluyor. Şimdi dörde geldik. Dört arkadaşlar aşağı dışa baktırır. Aşağı dışa biz ne zaman bakıyoruz? Merdiven inerken bakıyoruz. Aşağı dışa bakamayınca bu kızcağız yukarı içe bakar. Ama bir gözün görüntüyü algılaması için iki göze aynı anda aynı yerden aynı görüntünün düşmesi lazım retinaya. O zaman o iki gözü ayarlamak için böyle boynunu büker.
altıda ne oluyor? altıda lateral bakış gitti. İnternal strabismus meydana geldi. Çünkü bak anlattıklarımdan ne anlıyorsunuz? Bu saf motor. Bu da saf motor değil mi? Hiç parasempatik sempatik bir şey söyledik mi? Söylemedik. Şimdi beş biri bir inceleyelim. beşinci kraniyal sinirin üç tane dalı vardı değil mi? beş bir, beş iki ve beş üç demiştik. beş bir ne yapar arkadaşlar? Bak şöyle adam da gelsin. beş bir arkadaşlar şunu yapar. beş bir nereden geçti? Fissura orbitalis superior'dan geçti. Gözün içine bu daldıktan sonra Allah dedi tamam ben saf duyuyum dedi bir kere, bak bu saf duyu. Ben dedi buraya dağılır buranın duyusunu alırım dedi. Nerenin duyusunu aldı? Bak alın bölgesi, üst göz kapağı, burun sırtı ve burun ucu. beş iki de arkadaşlar saf duyudur. beş iki nereden geçiyor? Foramen rotundum'dan geçiyor değil mi? Foramen rotundum'dan geçtikten sonra arkadaşlar bu gelir şurada, şimdi bak beş iki duyu değil mi? Cildin duyusunu alacak. O zaman foramen rotundum'dan geçince bu yüzün duyusunu almak için şurada foramen infraorbitale var, oradan çıkar. Oradan çıkar hemen bir bakar burun sırtı burun ucu beş bire gitmiş. Ben de der bunun burun kanatlarının duyusunu alırım. Üst dişler üst dudağın duyusunu alırım der. beş üç arkadaşlar hem motordur hem duyudur. beş üç nerenin duyusunu alır? beş üçte arkadaşlar gelir şöyle alt dudak alt çenenin duyusunu alır. Ha, bu arada beş üç nereden çıktı? Foramen ovale'den çıktı. Foramen ovale'den çıktıktan sonra bunun duyu dalları nervus mandibularis içerisinde ilerler. Mandibular kanaldan bu çeneye geldiğinde foramen mentale'den çıkılıp, çıkıp böyle dağılır. Hatta öyle bir dağılır ki beş üç gelir dış kulak yolunun duyusunu da alır. Hani sen kulağına böyle bir şey kaçtığında beş üçle algılıyorsun onun duyusunu. Şimdi yerleştirelim beş bir, beş iki ve beş üçü. Şimdi bu pembe niye burada? Bu soru. Soru çünkü bu. Şimdi biz bunları böyle dağıtıyoruz ya yüze. Buranın duyusunu kim alır arkadaşlar biliyor musunuz? Nervus auricularis magnus. Hatırlıyor musunuz? En baştaki derste klavikulada supraklavikular kırıktan bahsederken hadi gelelim dedik. Biz burada plexus cervicalis'in duyu dallarını da halledelim dedik. Burada ne vardı? Punctum nervosum vardı. Punctum nervosum'dan çıkan duyu dallarını söylemiştik. Hatta onlardan birinin şöyle klavikulanın lateraline dağılan nervus supraclavicularis olduğunu söylemiştik. Diğer dalları nelerdi? Geri doğru gidersek transversus colli, küçücük e, kulağa kocaman sinir auricularis magnus, kocaman occipitale, occipitale minicik ne gidiyordu? Occipitalis minor gidiyordu.
Şimdi beş üçün duyu dallarını da dağıttık. E motorları bunun nereye gidiyor? E motor tabii ki çiğneme kaslarına gidecek. Kim hariç? Buksinatör hariç. Gittiği çiğneme kaslarını hatırlıyor musunuz? Tensor veli palatini, tensor timpani, mylohyoid, digastrik, venter anterior. Buksinatör hariç dedim. Buksinatör neden hariç? E, üfleme kası mimiye de etkili. Şimdi içinde mimik geçiyorsa yedi gelir onu bastırır. O yüzden buksinatörün siniri yedinci kraniyaldir. Şimdi foramen şu e, fissura orbitalis superior'dan çıktık, müjde. Geldik e, ala majora. Ala mayor'da da üç tane delik vardı. Bunlar neyi nereye bağlıyorlar? Şimdi bak, foramen rotundum'dan ne çıktı? Foramen rotundum'dan beş iki çıktı değil mi? Saf duyu dedik. Infraorbitale geldi. O buradan dağıldı dedik. Temporal kemiğe başlıyoruz. Hemen sağ lateralden temporalimizi gördük. Temporal kemik esasen dört parçadan oluşuyor. İlk parçamız gelsin, squamöz parça. Squamöz parçada önemli olan nedir? Birincisi arter temporal superficialis'in izi vardır. İçte kimin izi vardı? Daha önceki slaytlarda söylemiştik. Arteria meningea media. Hatta nerede bahsetmiştik bundan? Parietalde. Demek ki parietal ve temporalde izi, ikisinde de iz yapan arteria meningea media. Peki soru nasıl gelir? Temporal kemikte iz yapan arter ikilisi aşağıdakilerden hangisidir? Temporalis superficialis ve meningea media. Kimin dallarıdır? Arteria carotis externa'nın iki tane te, e, terminal dalı var. Maksiller arter ve temporalis superficialis. Temporalis superficialis'i burada görüyoruz. Maksiller arter ise kafanın içine girmek üzere mandibular bölgede meningea media'yı verir. Biri içte, biri dışta temporal kemikte izini yapar. Yine squamöz parçada devam ediyoruz. Burada bir çıkıntısı var, zigomatik çıkıntı. Zigomatik kemikten gelen çıkıntı ile birleşerek arcus zygomaticus'u yaptı. Hala squamöz parçadayız. Zigomatik prosesin arkasında çene ekleminin çıkmasını önleyen tuberculum articulare bulunuyor burada. Tuberculum articulare de arkadaşlar onun hemen arkasında temporomandibular eklemde e, mandibulanın oturduğu fossa mandibularis'i görüyoruz. Şimdi fossa mandibularis önemli. Neden önemli? Fossa mandibularis şıklarda gördüğümüzde bizi sanki mandibulaya götürüyor. Sakın dikkat. Fossa mandibularis temporomandibular eklemin eklem yüzeyi olup temporal kemiktedir. Tamam mı? Sonra burada timpan parçaya geldik. Bu ikinci parça. Bu birdi. Timpan parçada neler var? Meatus acousticus externus ve porus acousticus externus'u görüyoruz. Bunlar arkadaşlar şöyle düşüneceğiz. Hani koksada biz apertura pelvisis superior'u çizmiştik ve bunu oraya oturtulan bir tepsi olarak düşünün demiştim ya. Bu da böyle. Bak, Hangisi? Bu. Porus. Porus buradaki tepsi olarak düşün porusu. Devamındaki yolda meatus acousticus externus'tur. Bu arada bu eksternal yol içeri girip internadan seni çıkartmaz. Neden biliyor musun? Bu meatus acousticus externus'tan içeri girdiğinde sen canlıda membrana timpani ile karşılaşırsın. Tamam mı? Yani burada olayın senin biter. Bu ikisi birbirinin devamı değil. Sakın yanlış aklınızda tutmayın. Şimdi mastoid prosese geldiğimizde mastoid prosesin içerisinde böyle hava boşlukları, böyle iğne başı kadar bile olsa büyüklü küçüklü bir sürü hava dolu boşluklar vardır. Bunlardan en büyüğü antrum mastoideum'dur. Soru orta kulak boşluğuyla ilişkidedir. Antrum mastoideum'un orta kulak boşluğuyla ilişkide olduğunu unutmayın. E bu boşluklar ne işe yarıyor? Bu boşluklar kafanın ağırlığını azalttığı gibi sesin rezonansında da etkilidir. Antrum mastoideum'u gördük. Bir de kemiğin iç yüzüne bakalım. Hadi bakalım medial yüzde neler var? Medial yüzde arkadaşlar şurada petröz parçayı inceleyeceğiz. O yüzden kemiği çevirdik. Dışarıdan petröz parçayı göremiyoruz. Şimdi petröz parçada meatus acousticus internus olduğunu söyledik. Tamam mı? Ve bunun externus'un devamı olmadığını biraz önce belirttik. Ondan sonra arkadaşlar burada petröz parçanın üstünde bir ganglionun izi var. Ganglion trigeminale ya da Gasser ganglionu beşinci kraniyele ait. Bunun izi önemli. Gasser ganglionu nerededir? Petröz parçada temporal kemikte yer alıyor. Bir de şurada arkadaşlar üstte bak yandı söndü gördün mü? Bak şurası tegmen timpani bulunuyor. Tegmen timpani demek ki hangi kemikteymiş? Bak tegmen ne demek? Çatı. Timpan ne? Kulak zarı, orta kulaktan artık bahsediyor. Hani o timpanik bölgeden. O zaman arkadaşlar biz bunun için şunu diyebilir miyiz? Orta kulak boşluğunun çatısını yapar soru. Peki genel olarak şöyle kafa içinden ben bu kemiğe bakıyorum diye düşünüyorum şimdi. Bak beraber düşünelim. Neredeyiz şu anda? Fossa cranii media'dayız değil mi? Artık oksipitaller posterior. Sfenoidin önünde, alaminörün önü de fossa cranii anteriordu. Ben şimdi media'dayım değil mi? Şimdi fossa cranii media'yı kulak boşluğundan, orta kulak boşluğundan ayıran yapı kimdir? Bak bir soru daha geldi. Tegmen timpani. Şurada da stiloid prosesi görüyoruz. Peki processus styloideus'u biz hangi kemiklerde gördük? Radius, ulna, buraya kadar olandan bahsediyorum. Üçüncü metakarpalde var, onu söylemedim. Bir de temporalde varmış. Tamam.
Şimdi arkadaşlar altta da bilmemiz gereken en önemli şey burası. Canalis caroticus. Yani gelip arteria carotis interna kafayı, beyni besleyecek ya. Nereden giriyormuş? Temporal kemikten kafanın içine giriyormuş. Şimdi dikkat, kraniyal turumuz başlıyor. Şöyle temporal kemikte arkadaşlar bakıyoruz. Burada diyor ki fissura petrotympanica, chorda tympani diyor. Bunlar nedir? Bir bunları bir inceleyelim ama incelemeden önce. Kafadaki kemiklerde delikler bulunuyor değil mi? Bunlar neyi nereye bağlıyor? Önemli, içinden ne geçiyor? Önemli dedik de bunların temel mantığı ne? Kraniyal sinirlerin kafa dışına çıkma için kullandıkları yollardır. Kraniyal sinirlerimiz nelerdi? Şöyle on iki tane var değil mi? Bak bir ve iki özel kraniyaldir. Özel ne demek? Beynin uzantısıdır bunlar. Beynin uzantısı oldukları için üç durayla da kaplıdır. Ayrıca bir koku sinirin bir özelliğini daha söylemiştik geçmiş derslerde. Talamusa uğramayan tek duyudur. Bütün duyular talamusa uğrayıp kortekste anlamlanır demiştik. Sonra mezensefalondan kim çıkıyor kraniyallerde? üç dört çıkıyor. Güzel. Pons'ta kim var? Bir de bulbusta. Zaten şu mez-, e, mezensefalon pons bulbus olarak yukarıdan aşağıya beyin sapını yazdığımızda iki dört dört gidecektik. O zaman burası beş altı yedi sekiz, aşağısı da dokuz on on bir on iki idi. Şimdi biz korda timpaniyi çıkaracağız da bunlar nereden çıkıyor? Bak gel bakalım. üç dört beş bir altı nereden çıktı? Fissura orbitalis superior'dan. beş iki nereden çıktı? Rotundum'dan. beş üç nervus petrosus minor ile birlikte nereden çıktı? Ovaleden. Peki bu kadarını eledik. yedi sekiz ne yapıyor? yedi sekiz arkadaşlar meatus acousticus internus'a giriyor. Bak çıkartacağız. sekiz çıkmıyor. sekiz kafası, kafayı terk etmeyen tek kraniyaldir. Çünkü onun zaten inerve edeceği bölge orada. Denge organı, işitme organını buluyor burada. İçeride orta kulağı orada kalıyor. Peki o zaman bu en kısa kraniyal. Kafayı terk etmeyen tek kraniyal. En uzun kraniyal hangisi? altı diye atlama on. En uzun kraniyal on. Kafa içindeki en uzun kraniyal altı. Şunları çıkartalım. Hani vena jugularis interna ile kavgalıydı bunlar değil mi? Nereden çıktı? Foramen jugulare'den çıktı. Foramen jugulare hangi kemiğe aittir? Yok öyle bir soru. Niye? Foramen jugulare bir kemiğe ait bir oluşum değil ki. Oksipitalle temporalin insizuraları birleşiyor. Böyle iki tane yarım ay tam böyle dolunay oluyor. Ortası delik oluyor. Oradan çıkıyor bunlar, tamam mı? on iki nereden çıktı? Hani şöyle oksipitali ters çevirdiğimizde condylus occipitalis'in dibinde kendine ait bir kanalı vardı bunun değil mi? Canalis nervi hypoglossi oradan çıktı. Şimdi bütün bunları çıkarttık. sekizi içeride bıraktık. yedi ne yapıyor? Gel bakalım.
yedi meatus acousticus internus'tan girince kendine böyle kıvrımlı bir yol buluyor ama bu daha kıvrım olduğunun farkında değil. Bu bütün sinir liflerini aldı sırt çantasına, çıktı yola. Çıksın bakalım. Hop geldi bu, burada. Ne yaptı? Genu'da bir yere çarptı. Bu yolun böyle olduğunu bilmiyordu. Bir yere çarpınca sırt çantasındaki liflerden biri düştü. Kim o? Nervus petrosus major. Nervus petrosus major ne yapıyor arkadaşlar? Ganglion pterygopalatinum'da sinaps yapıp glandula lacrimalis'ten seni beni ağlatıyor demiştik. Bu sırt çantasında daha bunun lifleri var. Bunun hedefi yüz değil mi? yüze gidecek. Bu devam ediyor yoluna. Kanalda devam etti. Bu arada sırt çantası yol uzadı, ağır gelmeye başladı. Ben buradan bir tane daha lif vereyim dedi. Ve vücudun en küçük kası olan musculus stapedius'a nervus stapedius'unu verdi. Burada lezyon olursa ne olur? Bak bu ne yapmış? Kulağına bir şey tıkamış değil mi? Hiperakuzi olur. Tamam. Şimdi bu devam ediyor sırt çantasıyla yola. E, giderek ağırlaşıyor çanta. Ben bir tanesini vermiştim nervus stapedius'u, hafifledim. Bir tane daha lif atayım şuraya diyor. İşte o verdiği lif de korda timpanidir. Korda timpani ama nereden çıkarttı korda timpaniyi? Bak korda timpani, işte olayımız bu. Korda timpani arkadaşlar temporal kemikte fissura petrotimpanica'dan içerideki petröz içeriden gelecek ya, bu içerideki petröz parçayla timpan parçanın arasından böyle çıkar. Çıktıktan sonra ganglion submandibulare'ye gelir ve bakın korda timpani kimin dalıydı? Biz buradan yediyi çıkardık değil mi? yedinin dalı ama özelliği nedir? Hem parasempatik hem özel duyu. Parasempatik olarak ne yaptı? Submandibular sublingual tükrük bezlerine sekresyon yaptırdı. Özel duyu olarak da dilin iki bölü iki bölü üç ön tat duyusunu aldı. Sonra bu artık geldi yerine, şöyle bir rahatladı. Burada yumuşak bir yastıkta bütün liflerini şöyle sırt çantasına açtı, ağzını açtı. Bütün lifleri dağıttı, buraya uzandı. Kim bu? Glandula parotidea, parotis. Parotisin içinde de bütün motor liflerini verdi. Motor liflerini nereden çıkarttı biliyor musunuz? Bak şimdi bu yükünü bu burada attı. Tamam mı? Attıktan sonra foramen stylomastoideum. Gel buraya. Bak burada. Burada bu rahata kavuşuyor. Buradan demek ki yedinin bütün motor lifleri çıkıyor. Anlaştık mı? yedi yolda yoruldu, seni ağlattı, kendi ağlamamak için. Yolda bir de kulağa dal verdi. Sonra aşağı geldi. Aşağıda, aşağılara doğru verdiği dal korda timpani diline giderken asıl hedefi yüze gitmekti. İşte buradan çıkıp yüze gitti ve mimik kaslarını inerve etti.
Şimdi arkadaşlar ligamentum alaria'yı da söyledikten sonra şu birinci, ikinci oksipitali yaptık vertebralarda. Şimdi geneline bir bakalım. Şöyle bir gelsin. Öncelikle bir iki vertebrayı bir üst üste bir koyalım bakalım. Bak bir vertebra arasına diskus alarak ikinci bir vertebra ile eklem yapıyor değil mi? Bu diskus olduğu için arada bu eklem tipine biz ne diyoruz? İntervertebral eklemler simfizis tipidir diyoruz. Bak bir şey var. Bir kanal var. Ne bu? Ductus parotideus değil mi? Parotis, parotis bezinin kanalı gelip buksinatörü deliyordu. Kimin üstünden gidiyordu? Masseter'in üstünden gidiyordu. Var mı burada masseter? Yok. Gelecek mi? En sonda gelecek arkadaşlar. Masseter çiğneme kasıdır. Mimik kası değildir. Torticollis arkadaşlar travmatik doğumlarda S C M'nin içine bir hematom gelişiyor ve bunu ancak eksizyonel olarak tedavi edebiliyoruz. Yani cerrahi bir tedavisi var. Şimdi diğer adduktorlar adduktor brevis, longus ve pectineus geliyor. Şimdi son adduktor kasımız da geldi. Gracilis. Gracilis'e dikkat etmenizi istiyorum. Nereye tutunmuş? Şimdi ben dedim ki adduktor kaslar genellikle femurun medial kenarına ip gibi dizilip tutunurlar. Vagus geldi. Tamam bak burası tam neresi? Foramen jugulare. Foramen jugulare'den çıktı. Aşağıya doğru inerken üstten bir tane dal verdi. Bu dalı arkadaşlar bakın yine membrana tirohioidea'yı delen iki yapı aşağıdakilerden hangisidir? Kimlermiş demek ki? Arteria laryngea superior ve nervus vagus'un nesi? Nervus laryngeus superior ramus internus'u. Şimdi bak bu ismi akılda tutmak nasıl kolay? Bir kere bu dal larynx'in üstünden mi geldi? Evet. O zaman sinirin adı nervus laryngeus superior olacak. Nereye girdi? İçeri girdi. O zaman ramus internus dalı. Bu saf duyu dalıdır. Olduğu gibi larynx mukozasının duyusunu alır. Sonra arkadaşlar yine yukarıdan ne geliyor biliyor musunuz? Nervus laryngeus superior'dan ramus externus dalı geliyor. Bu ramus externus dalı da arkadaşlar gidiyor. Bak nereye gitmiş? Bizim krikotiroid kasımıza gitmiş. Yani sesi incelten antikus kasını inerve etmiş. Bir de arkadaşlar şuradan bak bir tane daha dal gelecek buradan. Bak gördün mü? Bak şuraya bir bak. Bak nervus laryngeus recurrens dexter. Bak şimdi söylüyorum. Bak tekrar. Şöyle geldi. Gördün mü? Nervus laryngeus recurrens dexter. Şimdi bu isimleri hiç karıştırmayın. Vagus arkadaşlar kafadan çıktıktan sonra aşağıya inecek ve bütün parasempatik dallarını vücuda dağıtacak. Dağıtırken organları atlamıyor. Tam aşağıya inerken diyor ki ben larynx'in diyor içinin duyusunu aldım. Dışına bir dal verip antikus'u inerve ettim.
Ama diyor ben bunun alttan da diğer kaslarını inerve etmeyi unuttum diyor. Hemen bir dalı geri çevireyim diyor. O yüzden rekürens oluyor. Sağdakini diyor arter subklavyanın altında yer var, ben oradan geri çevirip larynx'in diğer tüm kaslarını inerve edeyim diyor. Soldakini ne yapıyor? Soldakini de arcus aortanın altından geçiriyor. Bakın bu geçiş sorudur. Arcus aortanın altından dolanan kimmiş? Nervus laryngeus recurrens sinistermiş. Gelen kim bu pembe? Arteria subclavia. Soldaki nereden çıkıyor arkadaşlar? Soldaki arcus aortadan çıkıyordu. Sağdaki de truncus brachiocephalicus'tan çıkıyordu. Truncus brachiocephalicus'un iki tane dalı vardı değil mi? Arteria carotis communis dexter ve subclavia dextra. Şimdi kalbin sağ kenarı şu grafiden de gidersek kim oluşturuyor? Sağ atrium. Sol kenarını kim oluşturuyor? Bak sol ventrikül değil mi? Sol atriumu görmüyoruz biz. Tamam. Sonra sternokostal yüz dediğimiz şu ön yüzün kim oluşturuyor? Sağ ventrikül oluşturuyor. Diyafragmatik diyafragmaya oturan yüzünü ise sol ventrikül oluşturuyor. Bak niye ben bu yan grafiği koydum? Bir, atrium sinistrum arkada. İki, ventriculus sinister bak diyaframa dayalı olan kısmı aşağıya doğru uzanacak. Çünkü bu kalp birazcık da böyle yukarı doğru bakıyor şu ön yüzü. O yüzden alta denk gelen kısımda sol ventriküle aittir.
Vena maxillaris ile temporalis superficialis birleşti ve mandibulanın arkasında vena retromandibularis'i oluşturdu. Vena retromandibularis'in bir arka bir ön dalı vardır. Arka dalına bakalım. O ne yaptı? Burada kulaktan, bak burada meatus acousticus externus var. Auricularis posterior'u aldı ve vena jugularis externa'yı oluşturdu. Ve daha sonra arkadaşlar bu vena retromandibularis'in ön dalı ne yaptı? İşte arkadaşlar bu vena facialis'le birlikte birleşti ve geldi. Tabii vena facialis buraya gelirken direkt angulardan gelmiyor. Labialis superior ve nazal venleri de aldı ve yine şurada geldi, kime aktardı venöz kanı? Bu mor renkli vena jugularis interna'ya aktardı. Peki vena jugularis interna'ya sadece vena facialis'ten mi kan geldi? Hayır, lingual, labialis inferior, submental ve faringeal bölgeden de yine kan geliyor. Ama arkadaşlar şurada bir de boynun ön hattında kim vardı? Vena jugularis anterior. O venöz kanı nereye aktardı? Vena jugularis externa'ya aktardı. Bak anterior externa'ya kanı aktardı diyoruz. Şimdi ben, benim için önemli olan arkadaşlar tiroid şaşırtması. Tiroidea superior ve inferior venleri nereye gitti? Vena jugularis interna'ya. Tiroidea inferior'un veni nereye gitti? Bakın dikkat edin, vena brachiocephalica'ya gitti.
Akciğer e, sol bazalini, yani sol akciğerin bazalini ve karaciğer diyafragmatik yüzünün lenfasını alıp dexter'e taşımıştı. Ductus lymphaticus dexter. Şimdi şu ductus thoracicus'a ait bazı arkadaşlar önemli topografik seviyeler var. Bunlardan bahsedelim. Bir kere ductus thoracicus diye biz nerede diyoruz? Birincisi T on ikide diyoruz. İki.
T sekiz bize ne anlatıyor biliyor musunuz? Özefagus arkadaşlar şöyle gelip sola kıvrılıp mideye girmiyor mu? Giriyor. İşte bakın şurada bir çapraz meydana geliyor. Yani özefagus ve ductus thoracicus'un çapraz yaptığı seviye soru hangisidir? T sekizdir.